Selamünaleyküm.
Aleykümselam amca.
Müsaadenle ağam.
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim amca, sağ ol. Buyur.
Bende bir emanetin var. İstanbul'dan geldi. Onu getireyim dedim.
Hayırdır amca?
Hayırdır oğlum, hayır. Şer bizde ne arar? Cihan'dan. Olanlardan dolayı nasıl üzülmüş. Kendini affettirmek için bunu yollamış.
Sağ olsun.
Ne de olsa kardeşsiniz. Bir arada büyüdünüz. Olur böyle tatsızlıklar.
Barış için gönderdiği hediye bile çok şey anlatıyor amca. Biz Cihan'la iki dünya bir araya gelse de anlaşamayız. Ama senin bende hatırın büyük. Bu yüzden bu hediyeyi kabul ediyorum. Biliyorsun, benimle ters düşmediği sürece Cihan'la bir sorunum olmaz.
Sağ ol oğlum. Affetmek büyüklüktendir. Bir ağaya da bu yakışır.
Merhaba Celil Bey.
Buyur hoca.
Dilan'ı soracaktım. Okula gelmeyince merak ettim.
<laughs> Vallahi artık gelmeyecek.
Neden?
Yani bir nedeni yok. Okumasını istemiyorum artık.
Ama Dilan sınıfın en başarılı öğrencilerinden. Parlak bir geleceği var.
Vallahi hoca uzun lafa gerek yok. Okumayacak dedim, okumayacak. Yani okuyup ben olacak.
Bir sorun mu oldu? Halledilecek mesele ise
Yani bir mesele falan yok. Zaten kendi karnımızı zor doyuruyoruz. Bir de okul masrafıyla mı uğraşacağız değil mi?
bunu halletmek kolay. Dilan'ı gönderin yeter. Ne masraf olursa ben karşılarım.
Hoca sağ olasın. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Okumayacak dedim mi okumayacak.
Siz gene de bir düşünün. Dilan'ın geleceği söz konusu. Yazık etmeyelim.
Sağ ol hoca. İşin gücün rast gelsin. Yolun açık olsun. Bu ne ya? Herkes keyfimin kahyası olmuş.